23 Nisan. Nasıl bayram etmez, sevinmez insan. 23 Nisan bu. 23 Nisan. Türklük gerilemiş, çaresiz kalmış. Götürmüşken üç kıtaya şeref şan.
Milletini yüzüstü bırakıp kaçmış, canının derdine düşmüş de sultan. Ansızın işinin başına geçmiş, milletin bağrından kopan kahraman.
Başlamış bir ölüm dirim kavgası, sultana isyan, bu cihan isyan. Millet öyle büyük, baş öyle büyük. Bakmış parmağını ısırmış cihan. Bütün çocukları 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Ana toprak için, al bayrak için tepe tepe, gövde dere dere kan. Türk halk edince egemenliğe açılmış önünde bir şanlı meydan.
Kimsenin keyfine boyun eğmek yok. Toplandığı tarih 23 Nisan. Milletin adına Millet Meclisi, milletin istediyorsun her zaman.
Bana Atatürk'ü anlat. Bir gün dedemin yanına oturdum. Gözlerim hüzün doluydu. Neyin var yavrum dedi bana. <clears throat> Atatürk'ü neden göremedim dedim. Sen Cumhuriyet çocuğusun dedim. Dedi. Özgürce nefes alıyorsun bu memlekette. Şehitlerimizin kanıyla yoğrulan Türk bayrağının altında meydan okuyorsun atanın devrimleriyle tüm dünyaya.
Cumhuriyet çocuğusun dedi. Özgürce nefes alıyorsun. Bu memlekette şehidimizin kanıyla yoğrulan Türk bayrağının altında meydan okuyorsun atanın devrimleriyle tüm dünyaya.
Kırlarda özgürce koşabiliyorsun. Türkçe okuyor, Türkçe yazıyorsun. Kız erkek ayrımı yapılmaksızın çağdaşlık yolunda eğitim alıyorsun.
Başla.
Anlayamadım.
Dur. Başla.
Anlayamadım, anlayamadım dedeciğim dedim. Şimdi onu görmüş mü oldum? Evet dedi. Fani Atatürk'ün armağan ettiği özgürlük ve özgürlük uygarlıkla büyüyen gerçek Atatürk'ü gördüm.